Doktor ziyaretinde bu haftaki konuğumuz Erol Koç. Doğallığın içinde güzelleşmek nedir?
Evet, doğallığın içinde güzelleşmek, gençleşmek olabilir mi? Bu mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bugünlerde bana en çok sorulan soru bu. İşte bakıyoruz çarşıda, pazarda, AVM'lerde insanlar hep aynı hızardan çıkmış gibi. Aynı şekilde donuk bir yüz ifadesi, şiş bir burun, şiş bir dudak ve şiş bir yüz. Bu niye? Çünkü yapılan işlemler genellikle abartılı oluyor. Dolgu yapılıyor mesela çok miktarda, botoks çok sert yapılıyor. Bunun hepsini doğalın içinde, normalin içinde, uygun şartlarda, uygun ünitelerle yaptığımızda inanın ki her şey çok daha güzel olacaktır. Üstelik endüstri, kozmetik endüstrisi bize bu konuda da hizmet ediyor. Ürünler var. İşte somon DNA, gençlik aşısı, nem aşısı, ışıltı dolgusu gibi daha küçük. Burada da esas şey şu, arka arkaya bunu uygulayabilmek. Şimdi dolgu yaptırırsınız, bir yıl sürer. Ama bunu yaptırdığınızda 3 ayda bir, 6 ayda bir tekrarıyla doğalın içinde ve normalin içinde genç ve güzel kalabilirsiniz.
Bir sonraki doktor ziyareti bölümünde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.